Evet, MOSİÇAKAL Tekstil kazandı. Farklı kazandı. Yine 8 farklı kazandı.
Evet.
Evet, öncelikle Mehmet Başkan'dan alalım görüşlerini.
Murat ayarlamış hep 8 fark bitti ya bütün maçta. Ona göre bir ayar çekiyor. Valla güzel böyle şey bir akşam, sakin bir akşam, ılıman bir akşamda çok zevkli bir maç yaptık. Rakibin ayağına sağlık. Çocuklar çok iyi niyetliydi. Harika bir maç oldu. Seyredenler de takdir etti zannedersem. Çok iyi bir ara formanın hakkını verdik galiba. Biraz Barcelona gibi pas yaptık ama olsun, Real Madrid'de.
Sizin biraz daha Real Madrid gibiydi galiba.
Evet.
<laughs> Formalardan dolayı öyle değil.
Real Madrid de golcü, biz de golcüyüz.
Değil mi? Güzel güzel bir akşamdı gene. Bakacağız önümüzdeki maçlara. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Murat abi.
Mehmet abi de kalsın.
Tebrik ediyoruz.
Mehmet abi biraz kalsın, ben konuşayım.
Teşekkürler.
Mehmet abi her zamanki gibi yine teşekkür ederiz. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Turnuvalar gerçekten nerede turnuva olması önemli değil. Hani oynamışız oynamamışız. 42 yaşında bizle beraber top oynuyor. Biz 43 yaşında bizle beraber top oynuyor.
43 sağ ol.
Kaptanlığımızı yapıyor sahada.
İki tane oğlan uyuyor orada.
İki tane oğlan uyuyor. Ne zorluklar çektiğini ben biliyorum. Bazen her şey para demek değil yani. Geliyor tek başına arabayla bizleri evlerimizden topluyor. Kendisi patronumuz yani, abimiz.
Zevk işi bu ya. Dostluk.
Aynen.
Kesinlikle öyle.
Aynen. Allah razı olsun.
Başta centilmenlik.
Bizde oynaması bize büyük keyif veriyor. Gerçekten bunu hani şampiyon olmuşuz olmamışız. O sahada oldu mu bize bir güven geliyor. Çok yorgunum mesela ben bugün. Sabah İstanbul'dan geldim. Onu görünce sahada ileride bile kalsam koşasım geliyor. Bizle beraber olduğu için çok mutluyuz.
Murat Galatasaray maçındaydı bu arada
Aynen.
Evet.
İstanbul'da.
Aynen. Çok teşekkür ederim ona. Ayrıca rakip de bugün son zamanlarda oynadığımız en centilmen takımdı. Gerçekten futbol oynamak için sahaya gelmişler. 11-3 skor hani dediğim gibi ikinci planda çok güzel maç oldu. Bir de bir şey daha söyleyeceğim buradan. Benim videolarımı, röportajlarımı çok takip ediyorlar. Dediğim gibi MOSİ Tekstil gittiği yerde her zaman zevk olur, heyecan olur. Takımlar oraya gelmek ister. MOSİ Tekstil'de maç yapmak ister. Biz bunu burada da yaşıyoruz. İleriki turnuvalarda da yaşayacağız. Bir de benim röportajlarımdan rahatsız olan insanlar oluyor. Rahatsız olmasınlar. MOSİ Tekstil benim için efsane takım. MOSİ Tekstil olduğu sürece ben orada oynamaya devam edeceğim.
Ya, turnuvanın kalitesiyle 9.sü yapılıyor Mazhar Zorlu turnuvası. Bu kaliteyle sizin takımınızın kalitesi birleşince ortaya güzel bir karışım çıkıyor açıkçası.
Aynen. Bence siz de bunun farkındasınız. Turnuvayı önemi artıyor yani. Bizim takımımızın burada olması farkındaysanız, takdir ederseniz dışarıdan da herkes ilgi gösteriyor. İzlemeye geldikleri için zaten Mazhar Zorlu turnuvası.
Tabii takımların seyirci sayıları değişebiliyor. Yani sizin seyirciniz var. Bunu biliyoruz.
Tabii tabii işte.
Daha önceki turnuvalardan da takibindeyiz. Güzel finallerde daha iyi maçlar da
Yani
Tabii tabii.
bekliyoruz. Yani bu grup maçları şu anda zaten.
bu arada biz oynadığımız her maçtan sonra seyirci sayımız artıyor yani.
Aynen.
<laughs> Bakalım.
Finallerde bekliyoruz o zaman.
Takım arkadaşlarıma da buradan tek tek hepsinin ayağına sağlık. Çok iyi oynadık bugün. Bugün harbiden Real Madrid gibiydik. Ama eksiğimiz var. Biraz güçsüzüz. Daha da iyi olacağız.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.